Un kurabiyesi deniyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Teşekkür ederim. Bir tane yeterdi.
Afiyet olsun.
Yo yo, bir tane yeterdi gerçekten.
Gerçekten afiyet olsun.
Yo yo, bir tane yeter. Allah razı olsun. Bir tane neyse tamam o zaman arkadaşlar, ne yapalım? Bize iki tane getirmiş ama biz bir tane yiyeceğiz. Ben bir tane istedim. Allah iki tane gönderdi. Değil mi yani? Demek ki nasibimde iki tane varmış. Bir tane yokmuş. Değil mi? Öyle düşünelim yani. Demek ki nasibimde iki tane varmış. Bana iki tane getirdi. <clears throat> Kurabiye. Kurabiye var ya. İnanılmaz güzel. Yani inanılmaz güzel. Danilo Şef bile bunu yese beğenir. İnanılmaz güzel. Buradan Danilo Şef'e selam olsun. Benim de ağız tadım çok güzel Danilo Şef. Umarım bir gün karşılıklı kurabiye deneriz. Umarım bir gün karşılıklı kurabiye deneriz. Bakalım senin mi damak tadın güzel, benim mi? Benim belki damak tadım seninkinden de güzeldir, değil mi? Yani hiç belli olmaz işler. Buradan da selam olsun Danilo Şef'e. Kurabiye de çok beğendim. Şimdi hesap ne kadar olur bilmiyorum. Ödeyeceğiz. Yani ödemeden gidecek halimiz yok. Yani bana diyorsunuz ki beleşçi falan, ben hesabımı ödemeden nereye gideyim yani? Tabii ki de hesabımı ödeyeceğim arkadaşlar. Yani istirham ediyorum bu konuda size. Tefüs ediyorum. Teneffüs ediyorum yani. Tefüs ediyorum. Teneffüs ediyorum yani arkadaşlar. Tefüs. Teessüf. Teessüf ediyorum size. Teessüf işte yani arkadaşlar. Aynı şey. Takılmayın böyle şeylere. Her şey çok güzeldi. Evet, bugün de tatlı denedik. Güzeldi. Sevdim, beğendim. Bakalım hesabımız ne kadar? Bilmem ne kadardır acaba?